Herkese merhaba. Bugünkü test konuğumuz 2020 model Clio 5. Fakat bu araç 1.0 100 beygirlik ve RS Line donanıma sahip. Evet arkadaşlar, gelin size aracın dışını güzelce göstereyim. Bakın 17 inç jantlarımız mevcut araçta gördüğünüz gibi. RS Line donanım olduğu için ekstra RS Line donanım yazıyor ve katlanır ayna mevcut. Abi anahtarla açabilir misin? Katlanır ayna göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Bu arada bu araç abimin arkadaşlar. Onunla birlikte test ediyorum. Bunu da size söylemek isterim. Gördüğünüz gibi egzoz çıkışları da bu şekilde. Tek çıkış mevcut. Aracın teknik verilerinden bahsetmeden önce size bagajını göstermek istiyorum. Şuradan aşağıdan açılıyor bagajı. Şöyle. İlk defa bakınca yerini bulmak zor gibi gelebilir ama tek seferde öğrendiğinizde kesinlikle zorlanmayacağınız bir yerde. Bagajın içi şurada bir tutamak mevcut. Malzemesi vesaire hiçbir şekilde kötü değil. Kesinlikle gayet oturtulması, açılıp kapanma hissiyatı, amortisörü gayet başarılı. Yükleme eşiği evet bir tık yüksek kalabilir ama şuraya işte sürtmeden hani koymanız lazım. Çünkü burası biraz çizilmeye müsait ama genel olarak bir şeyler yüklerken zorlanmazsınız. Bagajı bana sorarsanız gayet büyük. Bu araca gayet yeterli. Segmentini düşündüğümüzde B segmenti bir otomobile göre gayet yeterli. Altında da stepnesi, yedek lastiği mevcut. 15 jant olması lazım değil mi abi yedek lastik?
Evet, 15 inç.
Aynen. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi premium kontak lastik var yedek stepnede. Bir de şurada bir ışık mevcut. Onu görmüşken eklemek isterim ve kanca. Gördüğünüz gibi bagajı bu şekilde. Bagajı kapatalım. Kapatması gayet kolay. Arka koltuğa gelirsek. Abi senin boyun kaçtı?
1.81.
1.81. Mesela 1.81 bir kişiye göre ayarlı. Geçecek misin?
Oturayım ben.
Tamam. Geç abi sen. Şöyle.
Biraz kısıtlı.
1.81 kısıtlı.
Benim dizim değiyor.
Baş mesafen nasıl?
Baş rahat, başım değmiyor ama diz mesafesi arkası dar.
Yani şöyle 1.81 kişinin arkasına max 1.81 kişi oturabilir. Doğru mu? Aynen.
Aynen, doğrudur.
Tamam. Gelebilirsin abi. Bir de ben şu orta kısmını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Şaft tüneli kesinlikle yüksek değil. Ortaya birini oturtabilirsiniz. Koltuklar RS Line versiyon olduğu için aşırı güzel bir görüntüye sahip. Bu arada koltukları şuradan yatırıyorsunuz büyük ihtimal. Şurada bir tuş var ama. Evet, buraya bastığınızda koltukları yatırabilirsiniz. Fakat şu an yatırmayacağım videonun uzamaması için. Onun harici arkasında böyle eşya fileleri var. Fakat şurada bir oyuk vesaire yapmamışlar. Orayı boş bırakmışlar. Segmentini düşündüğümüzde büyük bir problem değil. Burada yumuşak malzemeler var. Kapı üstleri sert ama şu an C segmenti birçok araçta bile kapı üstleri sert olduğu için bu bir sorun değil. Gördüğünüz gibi buralarda yumuşak ve şurada 0.5'lik suyu alabilecek kadar mesafesi var. Arkadaşlar gelin içine geçmeden önce size bir de motorunu göstereyim. Bu arada anahtarsız giriş ve çalıştırma da mevcut.
Araçta. Kapı üstlerine sonra geleceğim. Önce size motoru göstereyim. Serbest kaldı galiba. Mandal nerede ki? Burada bir yerdedir. Heh. Amortisörlü kaput yok.
Yok.
Olsun. Burada gördüğünüz gibi bir yalıtım malzemesi mevcut arkadaşlar. 1.0 turbo motorumuz burada. Performansını zaten memnun musun abi?
Memnunum. Yani turbolu motor olduğu için yolda üzmüyor yani.
Çekişinden vesaire. Hı hı.
Atmosferik arabalardan daha iyidir yine.
Sen yokuşlarda da kullanıyorsun.
Kullanıyorum.
Çekim açısından.
Çekiş olarak hiç sıkıntısı yok.
Hı hı.
1.0 motora göre gayet performansı yeterli.
Zaten turbo motorlar artık.
Turbo motor olduğu için üzmüyor yani yolda insanı.
Evet. Motor kulakları gördüğünüz gibi arkadaşlar. Motor bloğu, fren hidroliği, aküsü. Aküsü kaç amper acaba? 60 amper falan mı bu? Gerçi evet.
Vallahi bilgim yok.
Onu teknik detaylı araştırmak lazım. Far, sıvı soğutmaları vesaire. Gayet derli toplu, güzel bir motor. Şöyle bırakayım. Bunu yukarıdan bırakmak lazımmış.
Aynen. Biraz daha sert.
Evet. Yani onun harici arkadaşlar benim aracın dışıyla anlatacaklarım bu şekilde. Gelin isterseniz. Heh, bu arada göstermeden göster.
3 boyutlu stoplar mevcut.
Evet. Rs Line ve Icon donanımda 3 boyutlu led stoplar.
Evet. Ve normal Clio'larda arka frenler kampana.
Hı hı.
Bunlarda 4 fren disk farklı.
Hı. Bu Rs Line donanımda mı geliyor?
Icon ve RS Line'da 4 fren disk geliyor.
Ha.
Togg ya da Joy alırsan arkalar kampana geliyor.
Evet, evet. Bunda disk. Bir de şu.
RS Line özel köpek balığı anten geliyor.
Heh. Ha.
Normal anten oluyor normalde.
Peki egzoz? Bu da bunda.
Egzoz RS Line özel.
Evet.
Sadece RS tamponlar farklı.
Hı.
Normal Clio'lardan jantları farklı.
Hı hı. Jantlar evet.
Bir de parlak siyah detaylar mevcut normal Clio'larda olmayan.
Aynen. Aynen. Onlar gayet güzel gözüküyor. Ya benim şu an bir de ön ledleri göstereyim size.
Önde Icon'da gelen ve RS Line'da gelen C ledler mevcut.
Heh. Evet. Bunlar gayet yakışıyor arabaya.
Evet.
Aynen.
Güzel gösteriyor.
Evet. Benim aracın dışıyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Yok, içeride görüşürüz.
Tamam. İçeri geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, aracın içindeyiz şu an. Anahtarını da göstereyim size. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve önce aşağıdan başlamak istiyorum malzeme kalitesine. Ve koltuklarını göstereyim. Koltukları gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Spor ve yan destekleri fazla olduğu için gayet böyle göze hoş geliyor ve oturumu da rahat. Kesinlikle sizi yandan tutuyor ve oturuş problemi hiçbir şekilde yok. Şöyle torpidosunu da göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi gayet derin, içinde oyuklar var. Gayet alanlı, her şeyi doldurabilirsiniz. Sadece kadife kaplaması yok ama bu büyük bir sorun değil. Ben size şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Clio 4'ten sonra Clio 5'e binince ben malzeme kalitesinin gerçekten çok arttığını hissettim. Yani şu antrasit tavan mesela RS Line'ına gelen, mesela şu ışıklı aynalar vesaire, hani aracı bayağı bir şöyle premium gösteriyor. Yani direksiyon derisi RS Line'ın mesela böyle farklı olması, delikli dikişli olması ve hissiyatının yumuşak olması, bunlar gayet güzel. Torpidonun üstü gayet yumuşak ve tasarımı da mesela göze hiçbir şekilde kötü gelmiyor. Dijital klima, yarım kontak, anahtar buradaydı zaten. Şuraya koymuştum. Bu arada auto hold, park freni, şurada çift bardaklık. Yani arabada ambiyans aydınlatma vesaire baya baya premium hissiyatını arttırmış arabanın. Bu hayalet ekran. Mesela şöyle bir çalıştırayım aracı. Ya bu hayalet ekran gayet göze güzel geliyor. Ve orta ekranı vesaire de gayet başarılı. Apple CarPlay'i, sürüş modları vesaire. Buradan spor, Eco gibi sürüş modlarını görebiliyorsunuz. Bu arada sürüş modlarını değiştirince orta ekrandan da görüntünüz değişiyor. Bu arada marşa basmışken şunu söylemek istiyorum. Ya 1.0 motor olduğunu neredeyse arabanın hiçbir şekilde anlamıyorsunuz. Ufak böyle çalıştıktan sonra ufak böyle motor çalıştığını hissettiriyor sadece. Ama yani şöyle söylemeseniz, bilmeseniz belki de hani 1.0 olduğunu anlamazsınız bile. Sadece şöyle gaz verince hani 1.0 motorların böyle devirlenmesinden dolayı hani böyle bir hırıltılı sesi, böyle sportif 6 silindirli sesini alıyorsunuz. Bu da zaten hoşunuza gidiyor. Ortalama yakıt tüketimi nasıl abi bu arada?
Ben karışık çok dikkat etmeden kullanıyorum.
Hı hı.
Orada gözüktüğü gibi 7.9 8 litre civarı yakıyor.
8 litre diyebiliriz. Hı hı.
Ama dikkat ederseniz 5.5-6'lara düşürmek mümkün. Ama onun aşağısına inmez kolayla.
5,5-6 gayet normal derler zaten.
Normal, normal.
Turbolu araba olduğunu ve performansının bu denli olduğunu düşünürsek gayet başarılı. Malzeme kalitesi dediğim gibi buralarda güzel. Kapı üstleri gayet başarılı. Buradaki malzemeler vesaire, hani kapı üstlerinin yumuşak olması özellikle RS Line pakette beni gerçekten çok memnun etti. Mesela altlar sert malzeme ama buna kesinlikle kötü diyemem. Sadece bu yan cepler biraz daha geniş tutulabilir miydi? Tutulabilirdi fakat tasarım izin vermediği için belki de tutamadılar. Burada mesela bir göz var. Acayip beğendim yani, gizli böyle garaj kumandalığı vesaire gayet başarılı. Far yükseklik ayarları. Ondan sonra şöyle bakıyorum. Hız sabitleyici, işte sinyal hissiyatı vesaire aracın gayet başarılı arkadaşlar. Buradan şu ekranı yönlendirebiliyorsunuz. Bu şekilde. Güç, tork, beygir galiba. Oo, torku da gösteriyor, beygir de gösteriyor. Bu gayet güzel arkadaşlar. Buradan menüler arası geçiş yapabiliyorsunuz. Çeşitli Bağlantılarınızı, Bluetooth'unuzu bağlayıp Apple CarPlay. Apple CarPlay kablolu galiba.
Kablolu.
Kablolu. Hı hı.
Ama gizli özellikten kablosuz olarak da aktif ediliyor ama bayiden böyle çıkıyor.
Hı hı.
Kablolu bir şekilde bağlanıyor sadece.
Anladım. Sesli komut mevcut.
Evet.
Klima buradan açılıyor.
Evet.
İşte klimaların derecesini buradan arttırıp buradan azaltabiliyorsunuz.
Kliması çok şık ya.
AC.
Audi'lere benziyor.
Evet evet.
Bu metalik yer. Hoşuma gidiyor benim.
Kesinlikle acayip hoş. Bir de çift USB koymaları, AUX ve çakmaklık koymaları da gayet güzel. Araçta eşya göz anlamında hiçbir sıkıntı yok.
Yok.
Zaten burası her şeyinizi alıyor.
Evet.
Dediğim gibi oturuş pozisyonu Clio 4'lerde mesela tabure hissiyatı alıyorsanız yani burada gerçekten böyle hani gömük bir şekilde, hatta şöyle kafayı kaldırdığımda kaputu bile görebildiğim gayet hoş, işte tavan mesafesi olsun vesaire bakınca gayet hoş bir hissiyat aldım arkadaşlar. Yani Clio 4'ten sonra Clio 5 yani benim için gayet böyle premium arabaya kaymış gibi diyebilirim. Ben gayet Clio 5'i beğendim.
Clio 4'le hiç alakası yok. Çok çağ atlamış.
Gerçekten alakası yok. Evet. Durduğum yerde direksiyonu çeviriyorum. Direksiyonu vesaire de gayet hafif. Orta sertlikte.
Direksiyonun da sertlik ayarı var. Şu an normal modda.
Aynen. Spor alınca daha da sertleşecek.
Sertleşiyor aynen.
Şuradan alıyorduk değil mi spor abi?
Aynen. MySense tuşu var orada.
Mesela bu tuşlar da güzelmiş bak. Basma hissiyatı.
Evet, buradan mesela giriyorsun. Bu kendi özel ayarladığım bölüm.
Hı hı.
İşte buradan direksiyon sertliğini, tahrik, motor gücünü, göstergeleri, ambiyans renkleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları buradan ayarlıyorsun.
Hı hı. Bir spor alır mısın? Direksiyonu çevireceğim şu an.
Hemen alayım.
Ha evet. Bir tık fark etti.
Şimdi MySense'i alayım. Daha yumuşak olacaktır.
Evet. Biraz yumuşadı. Çok ciddi fark etmese de bir tık fark ediyor.
Çok fark etmiyor, evet.
Öyle çok bir BMW'lerdeki kadar böyle sert bir değişim olmuyor ama gene de hiç fena değil. En azından gazlarken spor modda birazcık daha elinize oturduğunu hissedebilirsiniz.
Evet.
Bu cam açma butonları tek camla açılıp tek tuşla kapanıyor.
Kapanıyor. Dördü de.
Dördü de aynı şekilde. Yani aracın içinden anlatacaklarımız bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz gelin sürüş kısmına çıkalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar aracın sürüş kısmındayız şu an. Şöyle yavaş yavaş çıkalım. Abi senden de destek alacağım sürüş kısmında.
Tamam.
Şu an ben çünkü ilk defa aracı kullandığım için araç hakkında çok bir bilgiye sahip değilim.
Evet.
Ancak ilk izlenimlerimi anlatabilirim sana. Yani bu direksiyon tepkisi vesaire yola oturuşu arabanın gayet güzel hissettiriyor. CVT şanzımanın ilk gaz tepkisi gayet akıcı. Hiçbir şekilde kasık kalkmadı araba, onu fark ettim.
Evet. Evet.
Yani hani böyle mesela azıcık gaza bastığım zaman hemen araba alıp emirlerime uyabiliyor. Zaten CVT olduğu için atış hissiyatı da hissedilmiyor. Gayet başarılı. Aracın mesela böyle darbe emişleri vesaire de bir tık gergin. Evet, neden? Çünkü 17 jantlar var üstünde. Mesela geçerken böyle hafif bir gerginliği hissediyoruz ama büyük ihtimal 15 jantlı versiyonu kullansak, şöyle sağa geçelim yavaş gittiğimiz için. Trafiği de gereksiz yere kullanmayalım. Mesela şöyle 20 ile geçeceğim, 25 ile. Biraz hızlı geçtim. Tepkisini anlatabilmek için. Yani böyle amortisör tepkileri bayağı keskin olsa da 17 jantlardan dolayı gene de kabul edilebilir. Hafif gerginliği hissediyorsunuz ama rahatsız da etmiyor. Şöyle birazcık bir ara hızlanmasına bakacağım. Şöyle dip gazı yaptım.
Turbolu motor olduğu için gayet rahat koparıyor, gidiyor ve yokuşlarda dediğin gibi hiçbir sorun yaratmıyor.
Hı.
Fren bayağı tepkili yalnız.
Evet.
Çok güven veriyor. Gerçekten frenleri bayağı bir güven veriyor. Senin abi eklemek istediğin bir şey var mı?
Allah dediğin gibi CVT şanzıman ama spor modu alınca vites geçişi hissiyatı veriyor insana.
Hı hı. Hı hı.
Tık yapıyor.
Tık yapıyor değil mi böyle? Aynen.
Aslında yok da onu yazılımsal olarak yapmışlar.
Evet.
O çok hoşuma gidiyor benim.
Gayet başarılı olmuş dediğin gibi.
Ya dediğim gibi özellikleri, donanımı, performansı bence gayet yeterli bir araba.
Hı hı.
Direksiyon hissi falan Clio 4 sürmüşsündür.
Çok sürdüm. <laughs> Evet.
Ya yumuşak ama hiç hissiyatı olmayan bir direksiyon var onda.
Çok farklı.
Bunda daha tepkili, daha güzel.
Acayip farklı bir direksiyon tepkisi var.
Yolla iletişimim var bu araçta.
Evet, biraz daha mesela şu an mesela bozukluklardan geçiyorum. Mesela hep böyle yavaş yavaş hissediyorum yani. Direksiyon benimle biraz iletişim kuruyor. Clio 4'te böyle bir iletişim bence yoktu.
Evet.
Bu kesinlikle hem 17 jantların olmasından ben arabanın gerçekten sürüş hissiyatını çok beğendim. Koltukları vesaire çok gayet sıkı, başarılı. Peki. Şurada sağ... Mesela şöyle hem dönüşüne de bakarız arkadaşlar.
Aynen. Dönüş çapını da görmüş olursun.
Evet. Dönüş yapı B segmenti bir otomobil olduğu için şehir içi kıvraklığı gayet başarılı arkadaşlar. Yani böyle yalıtımından bahsedelim bu arada. Yalıtım. Şimdi yüksek süratlere çıkamadım ama 17 jantlar olduğu için büyük ihtimal 110-120 civarında hani böyle bir yol sesi başlar.
Hı. Yol sesi var.
Yanlış mıyım? Aha, yol sesi başlar. Rüzgar sesi
Rüzgar sesi çok az geliyor. Bilmiyorum. Ya ben memnunum.
evet az duyuluyor. Şu anda mesela ben 50 kilometre ile gidiyorum. Yani hiç rüzgar sesi vesaire yok araçta. Onun harici ben şanzıman motor uyumunu gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. İlk izlenim olduğu için çok detaya girmiyorum arkadaşlar. Genel olarak aracın hatlarından bahsetmeye çalışıyorum. Ama yani viraj tepkisi şöyle mesela daha tam olarak viraja girmedik ama yani direksiyonu ufak çevirmeme rağmen hemen böyle tepkisel yani hani net, gayet net bir direksiyonu var. Şu an arkamda kimse yok mesela, bakın arkadaşlar. Yani gayet direksiyon tepkisi de başarılı aracın. Ben beğendiğimi söyleyebilirim.
Şu an bir de sportta olmamasına rağmen sportta daha da netleşiyor.
Yo, gayet atik yani. Hı hı. Hiç öyle bir zayıflık hissiyatı kesinlikle yok arabanın içinde. Gayet başarılı. Eklemek istediğin abi senin bir şey var mı anlatmak istediğin bu araçla alakalı?
Aa, her şeyi anlattım, bana bir şey kalmadı ama mesela 22.000 kilometrede araç.
Evet. Bakım maliyetleri mesela bakıma götürdün mü hiç bu arabayı sen?
Şu an bakım maliyeti benden önceki sahibi götürmüştü.
Hı hı. Hı hı.
Faturaları mevcut.
Hı hı.
1500 lira periyodik bakımı serviste.
Gayet uygun. Normal. Normal. Gayet başarılı.
Bir de Renault'lardan normalde çok trim sesi gelir.
Evet, trim sesi hiç yok.
Trim sesi olarak başarılı bir araç.
Hı hı. Yani şu dediğin gibi kapıların oradan vesaire hani bozuk yollardan da geçiyoruz.
Arkasından özellikle çok ses yapar Renault grup araçlar.
Evet, tangır tangır.
Bunda öyle bir şey.
Evet evet. Araba bir bütün olarak gerçekten çok güzel olmuş. Bir de şu noktalar mesela sütunlar kör nokta oluşturuyor mu derseniz hiçbir kör nokta da oluşturmuyor arkadaşlar. Görüş açılarına hakimsiniz. Aynaları başarılı. Yani nereye baksam kafamı çevirsem gayet görüyorum. Bu tavanın da bize yakın olması bana acayip sportif bir hissiyat verdi.
Bunu da söyleyebilirim. Şurada ama dönüş yapı vesaire hani gayet kıvrak arabanın. Şu direksiyon hissiyatı, şu derisinin mesela yumuşak olması ve hani hissiyat olarak da hoş olması. Yani bana böyle biraz Mercedes'i andırdı. Mercedes A serisinin AMG paketlerini andırdı.
Evet.
Gayet başarılı.
Onlar kadar olmasa da <laughs>
Yok, onların hissiyatı evet biraz farklı da ama olsun, andırıyor en azından. Deri kalitesi farklı sadece.
evet.
Ama gene de gayet başarılı. Mesela bozuk yollardan gidiyoruz. Şurası mesela çok bozuk arkadaşlar. Bakın. 17 jantlara rağmen şimdi arabaya sert dedik ama yani hani ben bakıyorum, ben çok daha sert arabalar kullandım yani bana aşırı böyle sert diyemeyeceğim bu arabaya.
Evet.
Hani
Ya ben şimdi bu Clio'nun 15-16 jant olan versiyonlarını da kullandığım için ben farkı hissedebiliyorum.
onlar zaten evet
Şimdi boyalardan geçerken falan ya araba çok dinamik.
biraz hissettiriyor.
Boyalarda bile sekiyor araba.
Hı hı. Viraj tepkisi bu arada nasıl?
Ama yol virajları ben çok memnunum. Ya çoğu B sınıfı arabadan iyi viraj kabiliyeti olduğunu düşünüyorum bu arabanın.
İleride viraj. Mesela start stop devreden girip çıkarken üst silindirli olduğunu bize hissettiriyor.
Evet.
Şuradan çıksak çıkalım evet.
Buradan çık istersen.
Tamam peki. Buradan çıkalım. Şöyle birazcık gaza basacağım.
Bas.
Güzel devirleniyor ya gayet. Ya yormaya da gerek yok arabayı.
Evet.
Yani hani 1.0 motor gayet atik.
Ya üst devirde kullanmana gerek yok. Turbo olduğu için düşük devirlerde akıyor araba.
Yo yo. Evet evet. Hani kendini dolduruyor mesela 1000-2000 devir arasında gayet başarılı bir şekilde akıyor arkadaşlar.
Evet.
Yani şehir içi kullanmaya uygun, uzun yolda gidersiniz. Mesela bu belinize ağrı yapmaz bu koltuklar arkadaşlar.
Koltuk destekleri çok başarılı ve kalitesi de çok iyi bence.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle koltuklarını ben aşırı beğendim. Baldırlı kısmı vesaire de yumuşak. Gayet güzel yani, ben beğendiğimi söyleyebilirim aracı.
Tabii.
Viraj, heh, buyur abi.
Renault'da bu kaliteyi almak için ama işte üst donanım almanız lazım.
Donanım. Donanım almak gerekiyor.
Malzeme kalitesi bile değişiyor donanımlarla.
Evet, mesela şu an bilerek bu tren yolundan bir tık hızlı geçiyorum. Ya gerginliği hissediyorsunuz ama yani rahatsız etmiyor bence. Bu arabanın gerçekten böyle olması lazım. Çünkü 17 jantlarla vesaire bu sıkılıkla gayet başarılı.
Evet.
Bence ideal yani.
Evet.
Sert oldu sertliği. Yani virajı falan araba hiç yani esnemiyor desem yeri var. Şöyle mesela bir tık çıkış yapalım. Ki bunun aslında ben virajına şu an çok yorum yapmak istemiyorum. Aracı daha ilk defa kullandığım için yorum yapmam çok doğru olmaz ama araba bir bütün olarak bana hissettiriyor. Kesinlikle bir dağınıklık, işte kafası ayrı böyle hani direksiyon işte ayrı bir tepkide vesaire öyle bir hissiyatı kesinlikle yok arkadaşlar. Ya ben yol tutuşunda bu aracın kötü olduğunu düşünmüyorum. Fren tepkisini zaten çok beğendim. Bu tepkili frenler. Hatta biraz alışmak gerekiyor tepkisiz frenlerden geçince. Mesela örneğin bir Mercedes'in freninden geçerseniz burası size çok tepkili gelecektir. Veya bir BMW freninden sonra burası çok tepkili gelecektir. Ama VAG grubu bir araba kullanıyorsanız hemen böyle alışırsınız buna. Gayet hiçbir sorun çekmezsiniz. Ben böyle tepkili frenleri gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Ya evet, yol sesi de hiç yok abi. Bak ne kadar akıcı düz yolda.
Ya ses yalıtımı bir Japonlara göre özellikle
Alakası bile yok.
Net alakası yok yani.
B sınıfı bir araba ama yani o konuda başarılı.
Hı hı. Bak mesela 20 ile geçtik şimdi, daha böyle normal geçince süspansiyon tepkisi gayet başarılı oldu.
Evet.
Ben aracı genel olarak beğendiğimi söyleyebilirim. Oturuşu olsun, kullanımı olsun, keyifliliği olsun. Clio 5 istiyorsanız yani ben gerçekten öneririm.
Ya bu sınıfta bir araç alacaklarsa mutlaka Clio bakmaları lazım.
Fiyatlar, sen söyle abi.
Zaten Avrupa'da şu an en çok satılan B segmenti araba Clio 5.
Hı hı. Bir de yürütme maliyetleri de güzel.
Evet.
Her yerde servisi var Türkiye'de.
Yani Renault dediğin gibi Türkiye'nin en çok satılan arabalarından biri. O yüzden maliyet olarak da düşük olur.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Maliyeti düşük. Ya mesela çok az gaza basıyorum, bak ne kadar güzel akıyor. Yani bunu 1.0 motor gayet akıcı. Burada dediğimiz gibi demin seninle konuşmuştuk videodan önce. TSI 1.0 TSI o 115'likler gibi olmasa da, 110'luklar gibi olmasa da motor performansı gayet yeterli.
Evet. Evet. 95'lik 1.0 Polo'yla onlar şu an birebir rakip olduğu için onlarla denk bir performansı var.
Evet. Yakın gidiyor diyebiliriz. Doğru.
Onun avantajı DSG şanzıman olması tabii.
Tabii DSG bayağı tıkır tıkır.
Ama evet, bu CVT en sorunsuz şanzımanlardan biri.
Ama bozuluyor işte. <laughs> Yani. Evet, kesinlikle öyle. Bir de böyle arabanın hissiyatını size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şurada çukura girmeyelim. Sinyal kolları vesaire de hissiyatı gayet başarılı. Bakın mesela araba hiç esnemiyor ya bozukluktan geçerken. Arkalar torsiyon büyük ihtimal ama.
Evet, torsiyon.
Aynen. Ama gene de gayet başarılı. Mesela şöyle hafif gaza basıyorum. Şöyle virajına mesela şurada ufak ufak. Yani 50 araba hiç gövde bozukluğu yok arabada. Yani gayet rahat ettiğimi söyleyebilirim.
Yüksek hızlarda koptuğu zaman da bütün olarak ne yapacağını anlıyorsun arabanın. Önü ayrı, arkası ayrı.
Şuradan sağa gideceğim galiba.
Yok, düz devam.
Düz mü? Tamam. Hı hı. Önü arkası dağılmıyor.
Bir dağılmıyor araç.
Anladım. O çok önemli bir şey biliyor musun abi?
Evet.
Böyle mesela köprü atlamalarından falan geçerken böyle çat diye bazı arabaların arkası atar. Torsiyon arabalarda olur bu genelde.
Evet.
Ama bunda kesinlikle öyle bir sorun yok. Evet arkadaşlar, benim sürüşüyle ilgili bahsetmek istediklerim bu kadar. Senin eklemek istediğin bir şey var mı abi?
Evet. Güvenlik hiç konuşmadık.
Heh.
Euro NCAP'ten 5 yıldızlı bir araç bu arada.
Evet, bayağı %96 mıydı puanı?
Evet.
Öyle bir şey olması lazım.
İlk 2019'da teste girdi.
Hı hı.
B sınıfın en başarılı sonuçlarından birine ulaştı. Şimdi Türkiye'de bir algı var ya, yani Renault'lar dandik olur, teneke olur.
Araba güvenli hissettiriyor. Evet. Yok, bende öyle bir algı yok ama ülkede evet öyle bir algı var.
Ya, olan insan çok var o yüzden. Hele bu Clio tarzı araç, düşük sınıf araçlarında bu algı var ama hiç yani çok başarılı bir araç bence.
Evet. Onu diyene Talisman'a bindireceksin, Latisto bindireceksin.
Evet.
Bir 21'e bindireceksin Concorde'a. Ondan sonra o algı gidiyor zaten.
Gidiyor.
Aynen. O yüzden ben Renault'u kesinlikle küçük görmüyorum. Mesela bak 15-20 ile geçince gayet güzel.
Evet.
Ya şu gaz tepkisi falan 1.0 arabanın gayet başarılı. Hararet nasıl kışın, hemen ısınıyor mu bu arada son olarak?
Isınıyor, çok çabuk ısınıyor. Hiç problem yok.
Üşümüyorsun yani.
Hiç 5 dakika sonra açıyorum, sıcak üflemeye başlıyor yani.
O süper zaten. O süper bir şey.
Benzinli arabanın avantajı dizel araba gibi değil yani, o konuda daha çabuk ısındığı için.
Aynen. Evet. Mazotlu araba dediğin gibi Geç ısınıyor.
Evet. Evet, bir de bunun şu an satışta olmayan 1.3 TCE motor seçeneği var.
Onlar evet 130'luk Mercedes'lerde de kullanılan.
Evet. Mercedes'lerde de kullanılan motor.
Evet. Zaten ortak geliştirmişler Mitsubishi, Renault, Mercedes.
Ortak, evet. O motor çok başarılı bir motor. Ya sınıfının zaten en iyi motorlarından biri ki internette testleri de var.
Evet.
Performans olarak bütün B segmentini tokatlıyor yani tek başına.
Yo biliyorum biliyorum, o motor gayet güzel. Gerçekten güzel o motor. 0-110'un 9 saniyelerdeydi.
9 saniye fabrika verisi ama internette bende de vardı. 8,5 saniyede 0-100'e ulaşıyor.
Hı hı. Launch kontrolle falan ulaştırıyorlar demek ki.
Evet.
Düz bir eğimde. Bunun 11 saniye diyebilir miyiz? Öyle miydi?
Bunun 11,5 saniye fabrika verisi.
11,5.
Hiç ama denemedim. Ama o sürelerde de çıkıyordur büyük ihtimal.
Gerek de yok ama yani araba atik hissettiriyor.
Evet.
Kesinlikle performansla alakalı bir sorunu ben şu an hissetmedim arkadaşlar.
Evet.
Başka abi eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Allah bu kadar ben.
Hı hı. Şurada durayım arkadaşlar o zaman. Videoyu bitireyim. İzlediğiniz için de teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolar için kanalı takip edip abone olursanız sevinirim. Herkese iyi günler.